Gidiyoruz buradan böyle.
Blackjack takımından Cemal Onur, e, Mustafa ve İbrahim'le birlikteyiz. Evet, neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle iyi akşamlar. Bugün çok güzel bir maçtı. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Hepsi çok güzel oynadı. Ee, üç gol attım bugün. Cemal'le beş gol attı. Güzel bir skorla beş.
Dört dört.
Ben saydım. Güzel bir golle e, maçı süsledi. Maçın golü bence Cemal'le. Çok güzel oynadık. Sergio Ramos'umuz da burada. Öncelikle sözü ona bırakmak istiyorum.
Hepinize iyi akşamlar. Çok iyi bir maçtı. Rakibimize tebrik ederiz. Uzun zaman sonra iki kez üst üste galibiyet aldık. Bugün de iki yıldızımız sahadaydı. İkisini de tebrik ediyorum.
Sözü Van Dijk'a bırak.
Ben misafir oyna- olarak oynadım ve takıma katkım olduğunu düşünüyorum. Cemal'i de buradan tebrik ediyorum. Güzel maçtı.
Ben takımın kaptanı olarak bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Misafir oyuncuları da aynı şekilde. Hepsi zaten bizim takımda oyuncular gibi. Güzel maç kazandık. Herkese iyi akşamlar. Sözü, sözü yeni transferimizi Salih Siliseri'ye bırakıyorum.
Bravo kaptan!
Sakat olduğum için oynayamamıştım. Bundan sonraki maçlarda daha iyi performans yapacağıma inanıyorum. Hayırlı akşamlar.
Blackjack yükselişe geçti herkese. İyi akşamlar.
Teşekkürler, başarılar.
Oğlum.